İş insanı olan adam iyi kalpli bir kızla evlendi. Üç çocukları oldu. En büyüğü on üç yaşında, en küçüğü ise dört yaşındaydı. Adam gün geçtikçe zenginleşmiş ve takvalı, sabırlı eşine karşı davranışları değişmeye başlamıştı. Kadının sırtına taşıyamayacağı yükler yüklüyordu. Her gün arkadaşlarını akşam yemeğine davet ederdi. Kadın her gün bir sürü kıyafet ve bulaşık yıkadığından yorgun düşüyordu. Bu sebeple çocuklarının derslerinde yardımcı olup Kur'an-ı Kerim ezberi yaptırmaya vakit bulamıyordu. Sonunda kadın dayanamayarak eşine arkadaşlarını yalnızca cuma günü davet etmesini söyleyince adam çok sinirlendi. Kadıncağıza evden ayrılıp babasının evine gitmesini, giderken de büyük çocuğu hizmet etmesi için bırakmasını söyledi. Kadın adamın dediklerini yaptı. Bir hafta geçmişti. Kadının büyük oğlu babasının arkadaşlarına başka bir kadınla evleneceğini söylediğini duydu. Çocuk çok sinirlenmişti. Babası oğluna neden üzgün olduğunu sorarak eğer bir isteği varsa gerçekleştireceğini söyleyince çocuk sinirli bir tavırla senden başka bir babam olmasını istiyorum. Çünkü sen annemden başka bir kadınla evlenmek istiyorsun. O kadın seni annemin sevdiği kadar asla sevmeyecek. Baba, annem küçük kardeşimi dünyaya getirince ne demişti hatırlıyor musun? Mutlu bir ifadeyle benim şimdi dört çocuğum oldu demişti. Ben üçüncü çocuk kimdi anne diye sorunca da baban oğlum demişti. Sonra da bana Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadisi şerifini öğretmişti. Kadınlar hakkında Allah'tan korkun. Sonra çocuk ekledi. Annem üzerine kuma getirmeni hak etmiyor baba. Baba oğluna gülümseyerek başka bir kadınla evlenmeyeceğine dair söz verdi. Sonra oğluna bir aylığına ailesiyle kalmasını isteyeceğim. Size de bakması için bakıcı tutacağım dedi. Öyle de oldu. Adam istediği özellikleri yazarak bakıcı ilanı verdi. Üniversite mezunu, İngilizce bilen, kırk beş yaş altı gibi bir sürü özellik yazılıydı ilanda. Bir gün bu iş ilanı için bir kadın geldi ve adama üniversite mezunuyum ve birden fazla dil biliyorum dedikten sonra şartlarım şunlar diyerek şartlarını sıralamaya başladı. Üç çocuğun bakımı için aylık üç yüz dolar isterim. Sadece yemekleri ve temizliklerinden sorumlu olurum. Eğer onlara ders çalıştırmamı isterseniz otuz dolar daha isterim. Çocuklara yemek pişirmemi isterseniz kırk dolar daha eklenir maaşıma. Çarşıdan alınacaklardan siz sorumlusunuz. Çocuklardan biri hastalanır da bakıma ihtiyacı olursa maaşıma otuz dolar daha ilave edersiniz. Evin temizliği ve sizinle ilgili bir hizmetten mesul olmam. Bunun için ayrıca bir hizmetçi tutmalısınız. Cuma günü izin günüm. O gün telefonumdan rahatsız edilmek istemem dedi. Adam bu sözler karşısında dona kaldı. Sonra gülümseyerek bakıcıdan çalışamayacakları için kendisini mazur görmesini istedi. Sonra çocuklardan biri gülümseyerek babasına, evlendiğinizden beri anneme borcun ne kadar oldu baba? Bize hizmet ettiği için annem senden hiç para aldı mı? Sadece senin bir gülümsemen için sevgi ve rızayla yapardı tüm işleri. Tek bir gülümsemen dünyadaki en büyük hazineydi onun için dedi.
Adam hemen eşinin yanına gidip ondan özür diledi. Bütün ömrü boyunca onun rahat etmesi için elinden geleni yapacağına dair söz verdi.
يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا. وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذن منكم ميثاقا غليظا.